Sarılamıyoruz ama kalplerimiz bir. Sevdiklerinizle geçireceğiniz nice sağlıklı, mutlu, huzurlu bayramlara.
Tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutlarım. Sevgiler.
Merhaba. Herkese iyi bayramlar. Sevdiklerinizle birlikte sağlıkla, mutlulukla, bereket dolu nice güzel bayramlar.
Herkese merhaba. Birbirimizle olan temasımızı korumak zorunda olduğumuz bu zor günlerde gönülden birleştiğimiz bir bayram olsun. Kurban Bayramımız mübarek olsun. Hoşça kalın.
Herkese merhaba. Bu bayram dargın olduğunuz ama aslında nasıl arayacağınızı bilemediğiniz kim var? Bayramdan güzel vesile mi olur? Herkese sevdikleriyle beraber içinde bir sürü iyi kinin olduğu mutlu bir bayram diliyorum. İyi bayramlar.
Kurban Bayramınız mübarek olsun. Önce küçüklerimin gözlerinden, sonra da büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.